Herkese merhaba, Bosna serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde başta ekonomik yatırımlar yapmıştık başkentimize. Hatta diğer toprağa da yapmıştık. Yani toplamda iki toprağa yatırım yapmıştık. Ardından savaşlar yaparak kendimizi büyütmüştük. Yani şu an Balkanlarda en büyük devlet biz miyiz diye bakalım aslında. Evet, en büyük devlet biziz, yani Romanya'yı da geçmişiz. Şu an Balkanlarda bize karşı durabilecek hiçbir devlet yok. Yani İtalya'yı Balkanlarda saymıyorum, yani o Avrupa'ya bağlı olarak sayıyoruz. Şimdi bu bölümde ilk önce biraz araştırma yatırımı yaparak başlayabiliriz aslında. Bir iki yüz elli bin para biriktirelim. Araştırmada bayağı bir geride kalmışız. Bunu hemen toparlamak istiyorum. Şöyle yatırıyorum. Bu arada videoları seviyorsanız like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımızın gelişmesi için de abone olursanız daha güzel olur. Hala üç yüz elli aboneyiz, yani her gün abone artsa da daha hızlı artması için abone olursanız daha güzel olur. Videoların izlenmesi de bir düşüyor bir yükseliyor, onu anlamadım ama neyse, hemen yatırıma devam edelim biz. Şimdi Romanya'yı geçebileceğimizi düşünüyor muyum? Düşünüyorum ya aslında, hatta İtalyanları da geçebiliriz. Şu anda yeterli paramız var. Veya yetmeyecek mi ya para? Para sanki yine yetmeyecek gibi ama emin değilim. Neyse ki Sırbistan'ı geçtik, gayet güzel. Romanya'ya da yaklaşıyoruz şu anda. sıfır nokta bir bir fark kaldı. Romanya ile yetiştik. Ve Romanya'yı geçtik, gayet güzel ama İtalya'yı geçemeyeceğiz. O da yatırımlar yaparak bize farkı açmaya çalışıyor. Eşitlendik en azından, gayet güzel. Eşit yapabildik. En azından şu anlık Balkanlardaki teknolojide en ileride devletiz. Gelirimiz de bu arada iki katına çıktı. dört bin beş yüz falan da dokuz bine kadar yükselttik. Şimdi şu teknoloji puanlarını vermemiz lazım. on iki tane gelmiş. Ne yapalım? Orduyu bir yirmi yapalım. Şunlara da şöyle iki tane verdim. Üretime veriyorum biraz da. Şu an üretimden güzel kazanıyoruz ama vergiden daha fazla kazanıyoruz şu anda. Yani nüfustan daha fazla kazanıyoruz diyebiliriz. Şimdi bizim almamız gereken burada devletler var. Başta Sırbistan var ama Sırbistan hala güçlü bir devlet. Yani yine bizi zorlayabilecek bir devlet. O yüzden şimdi hemen Slovenya'nın üzerine doğru yürüyebiliriz. Ben niye hemen savaş ilan ettim ki ya, kafam karıştı. Neyse hemen şöyle askerleri dizelim. Çok da sıkıntı yok. Paramız var şu anda. Yanlışlıkla gittim direkt savaş ilan ettim. Öyle bakacaktım ülkeye. Sıkıntı yok ama ordumuz geldi. Yağmalamadı zaten buraları. Yani direkt gittim savaş ilan ettim ya. Bu nasıl bir şeydir? Neyse. Hadi hızlı hızlı girsin askerler. Tamamdır, bize saldırsın. Asker daha fazla kaybetsin. Hatta orada askeri bile kay- kalmadı bize saldırmaktan. Gayet güzel oldu bu bizim için. Yani bir savaş ilan etmiş olduk. Hemen bitirdik. Gayet güzel. Şuraları alalım. Buraların nüfusları da gayet güzel seviyede. otuz bin, kırk bin, hatta ekonomiler de güzel. yedi sekiz bin en az. Şimdi şu askerleri geri bir başkente toplayacağım. Daha fazla askerimiz oldu. Asker şu an bize çok fazla bir masraf değil artık. Gelirimiz arttığı için çok da sıkıntı olmuyor.
Şimdi buraların da asimilasyonunu başlatmamız lazım. Şu yüzde yetmişleri de yüzde yüz yapmak istiyorum. Tamamdır, tüm asimilasyon emirlerini verdim. Hepsi yüzde yüz olacak. Şu son aldığımız topraklar hariç. Tam aslında Sırbistan'a saldırmayacaktık ama Macaristan'la savaşa girmişler. Bu da bizim için tam saldırma fırsatı. Hemen şöyle askerleri dizelim. Yani tam biraz diyecektim yatırım falan yapalım ama böyle daha güzel oldu. Şu şurada asker basması iyi olurdu ama orada ekonomimiz güzel. Ama sıkıntı değil, bir şey olmaz bir kere bir kere basmaktan. Tamamdır, şöyle artık saldırabiliriz. Hatta İtalya ile de savaşıyormuş bu Sırbistan. Bakalım önce bir biraz yorulsun diyecektim. Adam geldi direkt bize saldırdı ya. Sonra şöyle bir orayı geri alalım. Yani şu an gidip yok edebilecek askerimiz var ama hatta yok edelim ya. Şimdi Macaristan gelir hepsini falan alır. Bizim için sıkıntı olur. En azından alabildiğimiz kadar alalım. Şu Belgrad'ı da biz alırsak güzel olacaktır. Gayet güzel. Belgrad'da kendi elimize aldık. Şöyle kırk bir yıldız hepsini alabiliyoruz. Tamamdır, gayet güzel. Şöyle hepsini aldık. Bayağı askeri de kaldı elimizde. Bir otuz bine yakın, hatta daha fazla bir askerimiz var şu anda. Belgrad'ın yirmi sekiz bin ekonomisi varmış. Gayet güzel. elli beş binde nüfus var. Bize bayağı bir yararı olacak. Tamamdır. Şöyle bayağı büyüdük. Tam bir aslında Yugoslavya sayılır. Şu Macaristan'da şu üç toprağı alsaydık tam Yugoslavya olmuş olacaktık. Ama tabii biz, biz şu anlık Bosna Hersek devletiyiz. Türkiye'yi bu arada yani şu anlık ilişki geliştiriyorum. Hatta bir ittifaklık yapalım belki de ileride ama vasal da alabiliriz. Bilmiyorum, şu an güçlü. Vasal alabilecek bir konumda değiliz onu ve gücü de azal-, azalır zaten vasal alırsak ama şu anlık müttefiklik çatısı altında onu korumaya aldık diyebiliriz. En azından Rusya ve İran karşısında biz Türkiye'nin yanındayız. Hatta gelecekte Türkiye'nin topraklarını tekrardan geri alabiliriz. Zaten Rusya'yı da şu anda yok ediyorlar da. Şimdi artık bizim Balkanlarda rakibimiz kalmadığı için şu an rakibimiz İtalya. Ekonomide onu geçmeye çalışabiliriz. Hemen bir iki yüz elli bin para biriktirsek anca yeterli olacaktır zaten. Şimdi Mısır'a karşı gel diyor. Mısır'a yenebilir mi Türkiye? Yenemez. O zaman onaylıyorum, ben de geliyorum. Mısır'a gidip beraber alalım. Yani dedik Türkiye'yi koruyacağız dedik bir kere. De, sözümüzü tutalım. Şimdi otuz iki bin askeri direkt Fethiye'ye doğru götürüyorum, orada beklesin. Ve yedek askerler de basmamız lazım geride. Hemen şu topraklardan basabildiğim kadar ordu basıyorum. Ne kadar bir ordu yeterli olur Mısır için bilmiyorum ama bayağı götürmemiz lazım gibi. Ama Türkiye ile beraber ortak bir hareket yaptığımızda büyük ihtimalle bitecektir. Bir otuz üç bin kişilik ordu daha basıp bunu da Fethiye'ye doğru götürüyorum. Kaç kişi olacak? Denizde herhalde bir muharebe yaşadık. Adam buradan geldi bize saldırdı. Bu İtalya'ya da adam savaşta yok. Nasıl buradan geldi saldırdı bilmiyorum ama neyse. Şöyle şuralarda asker basıyorum. Çok fazla basmayacağım.
Tamamdır, sıkıntı olmadı. Paramız şu anda X'de maalesef. Bastığımız ordular büyük ihtimal bize zarara uğratıyor. Ama buraları alabilecek kudretteyiz. O kadar daha güçsüz değiliz. Yatırım yapıyor muyuz? Yok. Tamam, ordular bize masraf yapıyormuş. Tamamdır, burayı geri aldık. Hatta bu ordularla gidip Mısır'a bir çıkarma atacağım. Bir deneyeceğim en azından. Şuraya doğru bir çıkarma atalım. Çöle atıyorum ki oradan saldırmasın diyecektim de bu adam askeri geçiş izni almış. Neyse, orayı Türkiye aldı yeri. O Mısır denizde büyük bir kayıp yaşadık. İkide bir buraya doğru saldırıyor. Saldırsın. Yani orayı bırakmayacağız tabii ki. Tamamdır, çıkarmamız başarılı oldu. Yani illa diyor ki şu altmış bin kişilik orduyla bir çıkarma at. Öyle yapacağım hatta birazdan. Hatta şimdi çıkıyorum ya, o bizi oradan zorluyorsa biz de onu buradan zorlayalım. otuz bin kişilik iki tane çıkarma atacağım. Bunu durdurabilecek gücü olduğunu sanmıyorum. Şurada bir asker basmamız lazım. Hatta biraz kredi çekelim. Şöyle kredileri alıyorum hemen. on yedi bin çok fazla bir para olmamasına rağmen almamız lazım. Yoksa adam bizi kendi topraklarımızdan atacak ya, öyle bir sıkıntı var. Tamam, oradaki ordumuzu öldürebilir normal. Ama otuz bin kişilik iki tane ordumuz geldiğinde hiçbir şey yapamayacaktır. Niye orada kaybediyoruz anlamıyorum ya. Adam niye oraya full asker getiriyor bunu anlamadım. Gel, gelsin kendi topraklarını savunsun. Yani biz buraları yok edeceğiz yoksa. Şimdi gidip almadığım o bir iki krediyi daha alacağım. Yoksa yetmiyor. Devletimiz şu anda borca girse de yapacak bir şey yok. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Alamıyoruz maalesef. O zaman şuralardan bir asker basalım. Daha fazla bir aşağıya doğru ilerlemesin. Gayet güzel bu arada. Buradaki saldırılarımız tamamen başarılı oluyor. Şuraya beş bin kişi yollayalım. Bunlar da aşağı doğru ilerlesin. Şu orduyu bekleteceğim. Sanki şurada bir ordusu vardı diye hatırlıyorum. O yüzden direkt biz üstüne saldırmayalım orada bir ordu varsa. Şimdi burada da direkt üstüne doğru böyle ilerliyorum bir sürü askerle. Tamamdır, oradaki ordusunu yok ettik. Evet, burada bize saldırdı bu arada. Gayet güzel oldu. Bizim saldırmamamız taktiksel bir şey oldu. Burada artık tüm Mısır'ı bitirdi diyebiliriz ya. Buralardan ilerledik mi bitti sayılır Mısır. Kahire falan da şu anda biz, bizim elimizde zaten, adamın elinde bir tek çöl toprakları kaldı. Burada da zaten yok ettik. Hatta askerleri oraya yollayalım. Tamamdır. Artık karşımıza ordu çıkaramıyor. Türkiye'yi korumak için girdik ama bu toprakları kendimize aldık. Şöyle Mısır bitmek üzere zaten. Son bir iki toprağı kaldı. Buralarda aldığımızda bitmiş olacak. Hemen ilerliyorum. Yani başta bir şımardı. Geldi çıkarma atmaya çalıştı. Başarılı da oldu. Hatta bizi geride itti ama sonucunda biz yendik. Ve bitti. yüzde kırk yedi diyor ama ya. Bu adamın nerede toprağı var ki yüzde kırk yedi?
Bunu bu adamın ta Fransa'da toprağı var yani. Bu yüzden gelip de bizi zorluyormuş. O zaman biz aldığımız toprakları alabiliyorsak barış yapalım diyeceğim. Onları da alamıyoruz. Şu askerleri topluyorum. Bu askerler zaten yeterli olacaktır. O adam yeterince çöktü diye düşünüyorum. Tamamdır. kırk yedi bin kişilik bir ordumuz kalmış. Bunu da hemen Fransa'ya doğru yolluyorum. Direkt orayı işgal edebiliriz. Bulgaristan'a ben gelmeyeceğim. Kendisi halletsin. Bizim yoksa Bulgaristan gelir bizi buradan yer. Biraz sıkıntı yaşarız. Kamerun falan savaşı ilan etti. Onlara barış atıyorum şimdilik. Yemen'e de barış atıyorum. Şu an onlar bizim sıkıntılı. Şu an bizim sıkıntımız onlar değil. Mısır almamız lazım şu anda. Hemen buradan da ilerliyorum. Zaten durduramayacaktır. Tamamen hızlı hızlı ilerledik mi bitecek zaten. Biz Mısır'ı alsak yeterdi ama o dedi illa gelin buraları da alın. Biz buraları aldık, gelin bizden alın dediler. Biz de alıyoruz. Şu İspanya'ya da asker yolluyorum. Ve evet bitiyor. Bitti büyük ihtimal. Evet yüzde yüz tamamen elimize geçirdik. Burada ne oldu ya? Türkiye nasıl kaybeder bunu? Bilmiyorum. Ama neyse şu savaş bitsin hemen Türkiye'ye parayı yollayabiliriz. Sıkıntı olmayacak. yüz otuz sekiz yıldız var. Tüm Mısır'ı alabiliyorsak alalım. Hatta şöyle bir seçiyorum. Şöyle seçtim toprakları İspanya'dan da ve böyle barışımızı yolluyoruz. Gayet güzel. Şimdi orduları hemen bir başkente doğru çekelim. Tamamdır ya, Türkiye Bulgaristan'ı halletti diyebiliriz ama yine de ben bir para yollayacağım. Bir elli bin para da olsa paradır. Böyle halleder diye düşünüyorum. Halledecek halledecek. Zaten Bulgar şu an asker basamıyor Türkiye'nin topraklarını ele geçirdiği için. Ve bitti. Türkiye oraları da aldı. Türkiye kendini toparlıyor gayet güzel. Türkiye'yi zaten İran'dan geri topraklarını alacağız. Şu an olmasa da ileride. Artık bizim aldığımız toprakları asimile etmemiz lazım. Çok fazla toprak aldık. Kendi ülkemizden daha fazla bir toprak işgal ettik. Bunların hepsini asimile etmek biraz uzun sürebilir ama yapacağız hemen. Yani asimile emirlerini başlattık diyebiliriz. Son birkaç tane toprağın kaldı sadece. Şimdi teknolojide falan çok da geride değiliz. Gayet güzel. Bu arada İtalya Yunanistan'a falan da saldırıyor. Ama İtalya'yı yiyecekler ya. Yani o kadar devlet saldırıyorken İtalya bir şey yapamaz diyeceğim. Belçika hem İtalya'ya hem de Almanya'ya karşı savaşıyor. Belçika orada ölecektir. Böyle garip bir şeyler olmuş. Hepsi birbirine saldırıyor. Hollanda hem Almanya hem İtalya ile, İtalya'da hem Hollanda hem Almanya ile savaşıyor. Bunlar çok karışık. Hepsi birbirine girmiş koalisyon şeklinde. Yani biz oralarla ilgilenmeyeceğiz en azından şimdilik. Neyse o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.